Merhaba arkadaşlar, biz bugün böyle fareli bir kutu açacağız. Aa, içinden bakın böyle bir şey çıktı. Ne var bakalım. İçinden skater çıktı arkadaşlar. Skater. Fareli. Zaten kutu fareli ya. Bu, bu neymiş? Bakın karakterler var. Bunu açarsanız bu var. Mesela bunlar var. Şimdi hamur var. Hamur çıktı arkadaşlar. Şimdi alalım hamuru. Koyalım şöyle. İçinden. Ha, arkadaşlar bakın fare çıkıyor. Bakın. Fare çıkıyor. Ya böyle çık çıkabilir ama çıkmayabilir de arkadaşlar. Bence benden böyle çıktı, fare çıkabilir. Ben bilmem. Bakın bu çıktı. Arkadaşlar videonun sonuna yaklaştık. Hamurla bir şeyler yapalım. Su koyalım şu faremizi. Hamurla da bir şeyler yapalım haydi arkadaşlar. Videonun sonuna yaklaştık. Tık. Şimdi bakalım bir şeyler. Aa durun. Arkadaşlar ben ona şey yem yapacağım. Arkadaşlar bakın.
Geleyim yaptım yaptırım diyor. Elektrik süpürgesi açtırayım diyor. Gelecek diyor ya.
Arkadaşlar abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoya görüşürüz. Bye.